Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Türk evi videosunu çekiyoruz. Arkadaşlar Türk evi gördüğünüz üzere Türk evimiz böyle. Böyle güzel bir tatlış minik bir ev yaptık. Hayatta kalmak için inşaatdayız bu arada arkadaşlar. Şimdi şöyle çıkabilirsek üst kata. Üst katta böyle. Şöyle çıkıyoruz. Hop. Hop. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar çıkamadık. Biraz <laughs> bir de kötü olduğunu söyleyeyim. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar burası da böyle bir futbol evi yapmaya çalıştım. Sizce güzel mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle kapatalım üstü. Dıştan görünüşü de böyle. Gördünüz siz de arkadaşlar. Biraz daha geliştireceğim bu evin içini falan da arkadaşlar. Aa, düştük. Arkadaşlar yükselen lavda falan buraya çıkıyorum. Arkadaşlar herkesi blacklist'e almayacağım. Ama kimse de yapı yapamasın yani eve. Girmesin abi. Girmeyecek. Hayır hayır, girmesin girmesin girmesin, buraya girmeyecek. Arkadaşlar hangi şey geldi ya? Abi. Arkadaşlar o şey gel. Son anda kurtulduk arkadaşlar bence yani. Buraya gelemiyorlar arkadaşlar. Böyle zamanlarda en iyi yer bura. Şöyle kapatalım. Şöyle şuraları da kapattık mı evimiz hazır olacak. Biz de hayatta kaldık, şuradayız. Firefox az. Şimdi böyle hop hop. Futbol evimiz de hazır oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar sonraki videomuz çok like gelirse Arda Güler. Arda Güler'in evini yapacağız ve Arda Güler evinde hayatta kalmaya çalışacağız. Sonra Icardi'yi çekeceğim. Barbie oyunları çekeceğim. Öyle arkadaşlar yani. Yapacağım bir şeyler. Çünkü bu oyunu ben çok sevdim. O yüzden böyle yani. <laughs> Yapacağız bir şeyler.
Şöyle şuraları da kapatalım. Şimşek falan geldiğinde veya canavarlar buraya ulaştığında hop hop. Ve son bloğumuzla da kapattık. Evet. Jeff Killer. Şuraları kapatalım. Artık evin içindeyiz. <laughs> İçini döşeyeceğiz. Malzemeler. Şurada minik bir havuzumuz olacak arkadaşlar. Böyle minik bir havuz. Şunu da kapatalım. Ding, ding. Kapattık. Hi, hop. Hi. Katiller gelirken biz arkadaşlar <laughs> havuzla havuz keyfi yapıyoruz şu anda. Renkler. Şuraya yok arkadaşlar ya, vazgeçtim. Böyle kalsın hep. Arkadaşlar nasıl oldu evimiz? Yorumlara yazın. Futbol evi bu. Tamam. Arkadaşlar şimdi birazcık Türk evinden devam edeceğiz. Hop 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 hop. Arkadaşlar şimdi girmeye çalışıyoruz. Girdik. Türk evi de böyle arkadaşlar. Şimdi içeriği yapacağız. Mobilya diyelim. İlk önce tuvalet yapalım. Şöyle köşede bir tuvaletimiz olsun. Hop. Başka ne koyabiliriz tuvalete? Sanırım bu kadar. Bir de kapı. Allah. Arkadaşlar işte bundan söz ediyorum. Benim strong dediğim bu. Renkler. BC yazalım şuraya.
V C. V C yazdık arkadaşlar. Buradan giriyoruz. Şimdi şöyle mavi yapalım. MC'yi de. Türkiye'de böyle arkadaşlar. Sevdiyseniz yorumlara yazın. Şöyle minik, güzel bir tatlış villa gibi Türk evi. Hop. Bu arada nasıl çekiyoruz sizce arkadaşlar? Yani biz sizin için güzel oyunlar bulmaya çalışıyoruz. Ve genellikle hayatta kalmak için inşayı sevdiğim için sizin de sevdiğinizi düşünüyorum. Arkadaşlar şurayı silelim. Burada hayatta kalabiliriz. Bir dahaki videomuzda da Arda Güler'i yapacağım. Hop hop hop. Hop hop. Fenerbahçeliler için böyle bir hazırladım. Aha, tornado. Tornadodan kurtulmak için yüksek bir yere çıkacağız arkadaşlar. Abi geliyor. Tornado geliyor. Hadi bismillah. Aha, geliyor, geliyor, geliyor. Oo arkadaşlar hayatta kaldık. Survivors ve Crush'ımız şuradan gözüküyor arkadaşlar. Bakın biz buradayız. 1 milyon nokta 229 300 ay arkadaşlar 1 nokta 1.239 paramız var arkadaşlar. Şimdi shop'tan bir şeyler alalım. Shop'a giriyoruz. Arkadaşlar zamanlı silahı ilk bir alalım. Canavarlardan kaçmak için hız bobinini alalım. Bir de 600'e şunu alalım. Tamam. Katiller gelmeden önce bu kadar dakikamız varmış.
Çocuğum gider misin? Selender. Herkes blacklist alacağım en sonunda. Abi. Blacklist. Ekle, ekle, ekle. Arkadaşlar hepsi gitti. Aldıklarının hepsi gitti arkadaşlar şu anda. Blacklist'te. Çünkü gerçekten sinirimi bozuyorlar. O yüzden getirdim yani onları. Hop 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 hop. Hızlanla kaçacağız arkadaşlar şimdi. Sırf hızlanma hayatta kalacağız. Selender, Selender, Selender de Selender, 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 Selender de Allah. Hop 4, 3, 2, 1. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Hoppa! Oo, sadece 2 kişi hayatta kalmışız. Giremezsin. Arkadaşlar. Şimdi şu kız acaba ne yapacak? Hop. Şöyle gidelim. Herkes blacklist olduğu için yani çok rahatım arkadaşlar. <laughs>
İyi kız benim oğlum be.
Arkadaşlar ben burada çok hayatta kaldım. O yüzden evi sıfırlayıp tekrardan yapacağım. Ama ilk önce slotu kaydedelim. Save. Yes. Slotu kaydettik. Ve arkadaşlar Arda Güler evi buydu. Göstereceğim bu videoda. Arda Güler diye kaydedeceğiz. Dur. Şimdi arkadaşlar. Arda boşluk. Hepsi büyük olacak soyadının. Güler.
Order. Ne? Yes. Slotu. Arkadaşlar hadi hayırlısı. Kaydet. Bu slotu da kaydettik. Yeter. Arkadaşlar şimdi başka bir ev yapacağız. Confirm.